Evet, internetten bir ev buldum arkadaşlar. Ee, şimdi o eve bakmaya gidiyorum. Artık yeni ev satın alacağım. Zenginiz nasıl olsa. O yüzden e, daha da lüks bir villaya geçeceğim artık. YouTuber adamız sonuçta. Yeni evimizin olması gerek. Artık sıkıldım o evden zaten. Kışlık ev tarzında bir evde. Bak ta buradan gözüküyor zaten o eski evim. Artık yeni eve bakmaya geldim. Şimdi internetten buldum bir tane ev. Hah, burası. Şöyle gidelim bakalım. Bismillah. Evin şeyle yoluna bak be. Şekil yapmışlar ha. Oo, araçlar falan var. Garajı da var evin. Vallahi çok iyi evmiş ya. Bak sevdim ben bu evi. Dur şöyle park edelim abi biz. Bismillah. Heh, şöyle inelim. O bir tane tamirci abim varmış, çalışıyor. Kolay gelsin abi. Güzel güzel, çalışmaya devam. Evet, şimdi evin yukarıki taraflarına bir bakalım bakalım. Ne nasılmış görelim bir. Hemen şöyle şuradan çıkılıyor belli ki eve. Ha, şu aradan da girişi varmış normalde evin lan. Orayı görmedik ha hiç biz araçla geçerken. Hmm, evin buraları çok boş kalmış sanki ama neyse devam edelim. Şöyle bir bakayım. Wow. Havuzu falan da var ha. Süslü havuzları var evin. Güzel. Aa, helikopteri falan var orada. Of çok iyi ya. Tam istediğim ay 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 hayalimdeki ev. Güzel. Yukarısı da varmış. Tam yazlık ev ya. Tam böyle yazlık ev aslında bu daha doğrusu. Şurası nereye gidiyor bakayım bir. Vay, yatak odası. Güzel. Kıyafet yeri falan fistan. Güzelmiş. Burada da bir yer var. Aa, tuvalet kısmı da tuvalet kısmında cam mı olur Allah aşkına ya? Sıçarken böyle millet görecek bizi anasını satayım. Gerçi dağlık alandayız biraz ama yani olsun, yine de iyi değil mesela. Yani burada şimdi evde birisinin olduğunu varsayalım. Şöyle camdan bakmak istedi biri var mı diye. Tıp bizi sıçarken görecek anasını satayım adam. Olacak iş değil yani. Buranın mimarının ben ta geçmişini şimdi. Neyse. Sinirlendirdiler yine bizi. Buranın camı da açık kalmış bak. Olmamış. Yarım yapmışsınız camı. Bu nasıl ev hocam ya? Ya da ha dur dur dur. Şunu şöyle çekmişler sayıyoruz herhalde. Evet evet biraz çekmişler bunu, tamam. Hadi öyle saydık anasını satayım. Yapacağınız evin. Neyse şeyi var. E, bilardo masası var, güzel.
Güzel güzel. Bak orada da birileri oturuyor. Allah'ım ya Rabbim. Gelen geçen eve bakmaya gelmiş. Siz de mi eve bakmaya geldiniz? E vallahi ben de eve bakmaya geldim abi. Aa, arkadaşlarımla beraber. Yani ilk ben kaldığım için eğer ben bu evi almak istersem alırım ona göre. Bak sen şuna. Tamam, sıkıntı değil yani, çok da dert değil benim için. Ben her türlü ev bulurum kendime. Lüks bir ev bulurum yani. Ev bulmak kadar bol bir şey yok sonuçta, değil mi? Her tarafta lüks ev var zaten. Sonuçta burası Los Santos. Lüks ev bulmak çok kolay. Önemli olan sen paradan haber ver derler adama. Neyse. Sıkıntı değil abi. Eğer almak istersen alabilirsin yani. Eğer istemiyorsan ben alacağım ama. Söyleyeyim. Yani şimdiden söyleyeyim. Vallahi abi. Biz bu evi tutabiliriz. Yani sen bizden haber bekle en iyisi. Daha iyi olur, daha sağlıklı olur. Eğer biz almaktan vazgeçersek seni ararız. Tamam mı? Numaranızı, numaramızı falan kaydedelim biz en iyisi. Sonra biz seni ararız. Tamam, kaydedelim. Araşırız. Ee, siz bu evi tutarsınız veya tutmazsınız, bana haber verirsiniz. Ee, en geç bu akşam saatlerinde verin bana, geceye kadar vermiş olun kararınızı. Bana bildirin. Ben de ona göre evi tutup tutmayacağıma karar vereyim. Ha tamam abi, biz hallederiz, sıkıntı yok. Ararız seni. Neyse tamam, güzel. Anlaştığımıza göre evi bakmaya devam ki. Vay, burada bir tane teleskopu varmış. Aynı eski evimdeki teleskop gibi. Burada da buraya koymuşlar. Ama manzara müthiş. Evet, ama gerçi buranın manzarası, yani baktığı açı kötü ama yola bakıyor sonuçta. O taraf daha iyi bir açı. Dur bir, önce bir aşağı inelim oraya bakmadan önce. Önce bir aşağıya inelim. Aşağıda ne varmış lan böyle? Allah Allah, aşağısı da varmış. Dur bakayım. Vay, sinema salonu yapmışlar aşağısına da ha, özel. Bildiğin sinemaya gelmiş gibi bir hissiyat veriyor size buraya gelince. Güzelmiş, çok iyi. Bak bunu çok sevdim. Yani manitayla şurada oturacaksın. Filmini izleyeceksin. Burayı da küçücük havuz yapmışlar. Ulan buraya havuz mu yapılır la? Kapalı havuz yapmışlar bir de göğe. Allah'ım ya. Neyse devam edelim. Başka neyi varmış evin? Bir de şu bahçe kısmına bir bakalım. Ön kısmına. Vay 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 vay, gacılar da orada ulan, gacılara bak anasını satayım, keyif yapıyorlar evde. Bulmuşlar evi. Ama satılınca ben sizi oradan kaldırmasını bilirim. Hanımlar şimdi böyle oturuyorsunuz ama dua edin ev şu an benim değil. Ev benim olsun var ya, hepinizi kaldıracağım oradan, hepinizi. Vay, bar gibi şeyi varmış burasında. Vay be, bak güzel, burayı birini ayarlarım ben. Tamam mı? Barcılar gibi işletir vallahi. Güzel güzel, bak buraya bir tane barcı kiralayacaksın falan.
Ee, sonra ne bileyim eve temizlikçi falan e, kiralasak. Ee, bak bayağı güzel şeyler yapabiliriz ha. Güzel güzel, bunları bir düşünelim biz. Şezlongları, mezloklara falan ayarlamışlar, güzel. Güzel güzel. Havuzu da müthiş. Maşallah çok güzel gözüküyor. Vallahi şu sıcakta var ya, şu an yüzesim geldi ya. Rup diye atlayasım geldi vallahi. Oraya da oturulacak bir yer koymuşlar, ayarlamışlar. Abi yeni evim çok iyi olacak ya. Ben buraya bu evi almak isterim hocam ama tabii şu herifler önce bir al, alıp almamakta karar vermesi lazım. Bakayım. Heh, burası da helikopter pisti. Buradan helikoptere binip uçacağım, gideceğim istediğim yere. Çok iyi. Güzel. Artık be beleş helikopterimiz de olacak. Tabii buranın fiyatı çok pahalıdır ama ben çok zenginim nasıl olsa, sıkıntı yok benim için. Para sıkıntı değil benim için şu an. Ablalarım siz buradan bir kalkar mısınız gözünüzü seveyim ya. Oh beleşe buldunuz, yatın anasını satayım. Güneşlenin. Yazın keyfini çıkarıyorlar anasını satayım. Ev babanızın sanki. Neyse devam edelim biz. Bir de şu tarafa bakmadık hiç. Şuradan bakayım. Evet burası böyle aynı yerleri buradan da böyle görebiliyoruz. Tamam. Aa bunun aşağısı garaj zaten, tamam. Her tarafına baktık evin. Ev müthiş. Miş yani. Görmüş olduk. Beğendik. Burası aklımızda bir kalsın abi. Burası aklımızda bir kalsın. Bir de bir eve daha bakacağım ben. Bir eve daha bakacağız abi. Burayı görmüş olduk. Ona göre kararımızı veririz akşama kadar. Düşünürüz sonra bir evlere baktıktan sonra bugün. Evet bir tane evde Vinewood'un e, yazısının daha doğrusu hemen bir biraz aşağısındaymış, hemen şurada işte. Bu da dağlık bir yere yapmışlar böyle. Yalnız bu evde lüksmüş, güzelmiş ya. Bu evin de bak helikopter pisti yeri var. Wow lan bu evi de gözün kaldı şimdi ya. Ulan diğer ev de güzeldi, bu ev de güzel. Ne yapacağız? Baksana abi. Sadece girişi biraz şey kalmış ama adam akıllı yapmamışlar girişini. Daha iyi olabilirdi bence girişi ama yine de güzel yapılmış ev. Ha, bunun da garajı var galiba. Dur bakayım önce bir garaj kısmına şöyle bir bakayım bir. Nasılmış? Wow. Vay bunun da garaj kısmı güzelmiş ya la. Sevdim. Bak bu ev de fena değil aslında lan. Bu ev de alınabilir. Belki olmadı iki ev alırım lan. Dur bakacağız artık durumumuza göre. Bütçiyata göre ee, bakacağız yani. Alabilirsek bu burayı da alırım belki. Her yeri alırım anasını satayım. Para çok nasıl olsa. Evet bakalım şöyle bir wow. Süslemeler falan güzel yapılmış, vazolar falan. Vay burada iyi yapılmış. Aha. Oyuncu bilgisayarı falan var. Oo çok iyi, severiz.
Buraya hemen bir editör falan ayarlarım. Editör burada hemen ayarlar. Ee, videolarımızı editler. Güzel. Ay, televizyona falan gel. Hoparlör, son sistem. Çok iyi. Güzel yere koyulmuş. Burada da bir te- her yerde bir teleskop var yani. İlla teleskop olacak. Olmazsa olmazımız teleskop. Ha, oradan da yukarı mı çıkılıyormuş? Vay arkadaş. Burası yemek, mutfak. Eh, fena değil. Mutfak da güzelmiş. Küçük bir mutfak ayarlamışlar işte böyle bir. Buranın e, girişi ne tarafta hocam? Heh, tamam buradanmış. Vay, buranın da şezlongları güzelmiş lan. Var ya, atlayasım geldi. Dur lan, şöyle cup diye atlayacağım valla. Of. Ha, tabii tabii yüzülmüyor. Fazla derin değilmiş. Su, onu anlamış olduk. Neyse. Sıkıntı değil. En azından her türlü serinliyor muyuz? Serinliyoruz. Ha, yukarısı var bir de, yukarıya bakalım. Yukarısı nasılmış acaba? Dur bakalım şöyle şuradan bir yukarıya bakalım abi. Çıkalım. Çık bakayım yukarıya. Lan merdivenlerden de zor çıkılıyor la. Ne biçim yapmışlar lan, nereden çıktık anasını satayım. Neyse. Of. Güzel. Aa, oyunun saatini falan gösteriyor. Vay güzel. Vay, burada da güzel bir şeyler ayarlamışlar lan. Aa bak, buraya da bar tarzı bir şey ayarlamaya çalışmışlar buraya bak. Fena olmamış aslında. Bunun da içinde güzel olmuş lan. Sevdim. Sadece bununkisi içeride o kadar. Bak buraya da bilardo masası uygulamışlar. Vay, burada da bir oyuncu bilgisayarı çok iyi. Bak bu benim aşağıdaki editörün bilgisayarı olacak falan. Çok iyi, güzel. Tu- ne? Tuvaletin burada ne işi var la? Lan buraya tuvalet mi koyulur? Allah'ım sizin yapacağınız mimarım ben. Bunu yapan mimarım ben. Ta geçmişine ya. Allah aşkına tuvalete gitmiş nereye koymuş lan? Oraya tuvalet mi olur la? Bir de cam bak, bunun, bunun da şeyi açık tuvalet kısmında. Allah'ım ya Rabbim. Sıçarken millet görecek ya. Yapacağınız işin yani. Biraz daha düzgün yapın şunları ya. Biraz daha düşünerek yapın Allah aşkına ya. Acemi evi bu kadar olur herhalde. Yatak odası burası bak. Yatak odası güzel. Televizyonda iyi yere yapmışlar. Tabii cam kırılsa düşecek anasını satayım televizyon. Neyse. Buraya da mı tele... Ulan kaç tane teleskop soktunuz eve anasını satayım. yüz tane teleskop arkadaş. Burada ne varmış? Aa, burada da yatak var. Ulan burada mı yatak odası? Ulan kaç tane yatak odası var lan evin? Kaç kişi kalacağız acaba? <laughs> Kaç kişilik ev la bu? Burada fena. Bu oda da güzelmiş. Bak burada da bir oyuncu bilgisayarı falan yapılmış sistem. Hatta biraz da müzik dosyaları falan açılmış gibi. Neyse. Ulan kaç tane de bilgisayar var evde, oyuncu bilgisayarı anasını satayım.
Evet, bir üst katı daha var evin. Oraya da bir çıkalım bakalım, tam olsun bari. Hazır gelmişken bir de çıkabilirsem tabii, sıkıştım kaldım. Çıkamıyoruz ya. Çok zor ama çıkışı ya. Oraları çok iyi yapamamışlar. Wow, çatıya gel. Çatıya çıktık. Ha, helikopter pistine de buradan çıkacağız böyle. Vay be. Güzelmiş. Bir de üstünü bembeyaz yapmışlar ya, sanki kar yağmış gibi o duruyor. Yalnız manzara efso hocam. Güzel. Bu ev de güzelmiş. Alınabilir. Bakacağız. Ben duruma göre bir karar veririm işte. Akşama kadar düşüneceğim. Ondan sonra ona göre satın alırız. Olmadı iki evi de satın alırım. Ne yaparım? Ne yapalım yani. EMİR ya. Vice City'de Berk ile karşılaştım ben. Biliyor musun?
Ney? Berk ile mi karşılaştın? Doğru ya. Berk de Vice City'ye gidecekti değil mi? Normaldir.
Senin haberin var mıydı yani? Niye bana söylemedin o zaman? Berk'in de Vice City'ye geleceğini. Berk ölmedi mi asıl ya? Ben ona şaşkınım ya. Berk nasıl yaşıyor olabilir? Yoksa Berk'in yaşadığını başından beri biliyor muydun sen de?
Evet, başından beri Berk'in yaşadığını biliyordum. Berk'le bizim planımız bu yöndeydi yani. Kimseye söylemeyecekti, kimsenin haberi olmayacaktı yaşadığından Berk'in. Ne senin, ne Mina'nın, ne de başka bir kızların ya da başka bir erkeklerin, arkadaşların, dostların hiçbirinin haberi olmayacaktı bu işten. Yani Berk o gün aslında ölmemişti. Sadece güzel bir oyun tezgahladı ve bunda da başarılı oldu. Halil Tutak'ı öldürdü. Öldürdük daha doğrusu. Sonuç olarak. Daha doğrusu Berk'in abisi öldürdü Halil Tutak'ı. Her neyse. Yani o gün Berk'in kılığına giren biri vardı. Aynı Berk gibi olan. Yani Berk değildi o kişi. Başka birisiydi. Canını feda eden Berk için. Sude. Yani anlayacağın Berk başından beri yaşıyordu zaten. Bu teşkilat ekibi falan dediğimde teşkilatın başında da Berk vardı zaten. Berk bizi yönetti, yönlendirdi. Yani Berk'le beraber biz operasyona gittik. New York'a gittik. Berk'le beraber o Korkut Mazlum denen herifin işini bitirdik. Anlayacağın ben bu süreçte hep sürekli Berk'e yardım ettim. Ama senin bunların hiçbirinden haberin bile yoktu. İki kere ağzımdan Berk diye kaçırdım. Biraz şüphelendirmiştim seni son zamanlarda ama artık öğrenmiş oldun işte Berk'in yaşadığını Vice City'de karşılaşarak. Demek ki böyle karşılaşacak mısınız? Nasip de böyle varmış.
Ama neden ya? Neden böyle bir şey yaptınız ya? Neden bana söylemediniz başından beri peki? Neden herkesten sakladı ki?
Çünkü Berk başından beri gizli kalmasını istiyordu Sude. Onun için her şey bir plandı.
Çünkü bir tehlike vardı başımızda. Bu tehlike geçene kadar kimsenin bilmesini istemedi. En çok da senin bilmeni istemedi yaşadığını. Yani o kadar kabusu boşuna görmedin sen Sude. Hepsinin bir sebebi vardı.
Alo efendim Fatih'ciğim. Ha, evi almıyor musunuz? Ha, tamam tamam, çok iyi oldu bu ya. Çok güzel bir haber bu vallahi, çok teşekkür ederim, sağ olun ya. Ben de düşünüyordum acaba şimdi siz o evi alsanız ben ne yapacağım falan diye düşünüyordum, biliyorsun. Çok güzel bir ev çünkü. Çok teşekkür ederim, sağ olun ya. Ha, haber verdiğiniz için. Almamanız iyi oldu. O zaman ben orayı satın alırım şimdi. Tamam tamam. İyi akşamlar. Kolay gelsin. Vallahi güzel oldu bu ya. Bak Vinewood yazısını da ta buradan görüyorum ha. Güzel. Vay, ta şuradaydı ev. Evet. Güzel olacak, güzel. O zaman ben orayı satın almaya gideyim. Anlaşmayı yapayım adamla. Ondan sonra artık yeni evimizde oturalım. Evet, bu evden ayrılıyoruz. Hazırlıklarımızı yapalım. Eşyalarımı falan bir toplayayım ben. Artık bu evden ayrılıyorum. Vay be. Uzun bir aradan sonra. Bu ev de fena değildi. Güzel bir evde. Güzel bir havası var. Manzarası da fena değil ama e, bu ev daha çok kışlık ev gibi. Şimdi orası yazlık ev gibi, anladın mı? Böyle daha iyi açık ev e, insanın iş, e, şeyini daha çok aydınlatıyor diyelim. Aman diyemedim şimdi, aklıma gelmedi laf. Her neyse. Ben bir hazırlanayım şimdi. Ondan sonra artık yeni evimizde takılırız. O değil de bu Instagram'ın kapatılması da çok kötü oldu ya. Ulan geçen gün bir karıyla konuşuyordum, tam yazışıyorduk, mesajlaşıyorduk. Tak tam yerinde gitti Instagram kapandı, karı içeride kaldı anasını satayım. Olaya gel ya. Böyle bir şey yok. Yani o an kapatılacak an mı ya? Vallahi böyle bir şans olamaz ya. Ne şanssız bir insanım arkadaş. Geçen de bir kızla tanışmıştım bak. Bana yazmış, Derya diye bir kızla yaz- tanışmıştık. Bana yazdığına bak. Fakat ben seni asla bir umuda hapsetmek istemem. Türkiye'ye gelemiyorum ve ne zaman kaç ay kaç yıl sonra gele- gelebileceğim de belli değil üstelik. Kaypak bir insan olmadım, olmam. Sana değer veriyorum. Benim için değerlisin. Bu şekilde uzaktan ikimiz de yıpranırız Berk'im. Yani diyeceğim o ki yan yana gelebileceğimiz şartlar olgunlaştığında bence bu konuşmayı tekrar yapalım. Al işte. Oğlum herkes Sude gibi yapıyor ya bana. Bu ne arkadaş ya? Bu nasıl bir hayat ya? Lütfen o güzel kalbin kırılmasın çünkü kırılırsa çok üzülürüm. Alelade kalbini kırabileceğim piçin teki olsan kabul ederdim. Bir süre sonra ikimiz de sor yolumuza bakardık. Bak bak bak. Hazreti Anime kızı da ne yazmış Discord'dan. Bu dünya Berk için fazla üzücü. Sanalın amına koyayım demiş. Harbiden öyle ya. Bu dünya benim için fazla üzücü gerçekten. Berk abi, duyduğum haberlere göre tarikat varmış. Yeni çıkmış şimdi. İnsanları öldürüyormuş. Kim oldukları henüz bilinmiyor. Haberlerde gördüm ben de. Açıkçası bu konu ilgini çekebilir diye düşündüm abi. O yüzden sana söylemek istedim. Tarikat mı dedin?
Oğlum ne saçmalıyorsun ya? Ne tarikatı ya? Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz biz? Bir tarikatımız eksikti anasını satayım. Oğlum daha geçen Mazlum Kardeşler çetesini çökerttim ben yani. Şimdi tarikat mı çıkartıyorsun başıma? Bir tarikatımız eksikti zaten. O da çıksın anasını satayım. O da çıksın tam olsun. Bitmiyor aksiyon ya. Bitmiyor. Tam bir aksiyon bitti diyorum. Tam hayatım normale girdi diyorum. Hop başka bir aksiyon başlıyor anasını satayım. Nereden çıktı şimdi bu tarikat işi ya? Bilmiyorum abi ama hazırlıklı ol. Yani genelde geceleri yapıyorlarmış. E, cinayet işliyorlarmış. Yani anlayacağın bu tarikat bize sıkıntı yaratabilir abi. Yani bu tarikatı da çökertmemiz gerekebilir. Yani ben seni başta uyarayım da sonra Emre demede olmasın. Ben sana bunu haber vermek istedim yani sadece. Hepsi bu. Tamam Emre, sağ ol haber verdiğin için. Uyardığın için. Ona göre önlemimi alırım ben. Dert etme sen. Başımın çaresine bakarım. Gidelim bakalım. Yeni evimizi ee, almaya. Has. Hayda. Sude'nin burada ne işi var ya? O yanındaki de kim? Biraderim ne oluyor burada?
Merhaba Berk Bey. Hoş geldiniz ama çok geç kaldınız. Ne yazık ki bu güzel villa az önce güzel bir bayan tarafından satın alındı. Yani Sude Hanım tarafından satın alındı.
Ney? Sude Hanım tarafından satın mı alındı? Hay şansıma. Nasıl olur böyle bir şey ya? Sude sen hangi ara bu evi gördüğünde satın aldın ya benden önce? Nasıl olur bu? Nasıl bu, bu nasıl bir hız ya? Bu nasıl olabilir ya? Vallahi şaşkınım, şoka girdim şu an. Berk, ay vallahi ben de senin bu eve göz koyduğundan haberim yoktu açıkçası ya. Kusura bakma. Ben daha önceden keşfetmiştim bu evi aslında. Satın alayım dedim. Senden önce davranmış olmuşum işte yani. Ben senin de talep olduğunu bilmiyordum bu ev açıkçası. Tamam, Fatih Bey bir talep daha var dedi ama onun sen olduğundan haberim yoktu benim de yani. Şu an anladım yani onun sen olduğunu. Fatih oğlum biz az önce konuşmadık mı telefonda? Lan evi alan yok dedin. Ben de geldim evi satın almaya geldim buraya yani buraya kadar. Şimdi bana dediğin şeye bak. Kız görünce hemen götün başın mı kalktı lan? Bak senle bir anlaşma yapmıştık.
Ama sen bu anlaşmaya uymadın. Sözünde durmadın bak. Hemen satmışsın başka birisine bu sefer. Olmadı, ayıp ettin.
Vallahi Berk Bey kusura bakmayın. Parası iyi geldi açıkçası. Sude Hanım'ın. Güzel bir ücret verdi yani. O yüzden
ona verdim. Bir de ilk gelen evi kapar. Değil mi? Öyle bir şey var sonuçta. Her ne kadar sizinle telefonda konuşmuş olsak da yakın bir birkaç saat için, içerisinde ama sonuçta o sizden önce gelmişti. O yüzden önce gelen evi kapar Berk Bey. Maalesef ki geç kaldınız. Kusura bakmayın. Evi vermek zorunda kaldım Sude Hanım'a. Artık kendinize başka bir ev bulursunuz.
Adamımız bu. Beyler. Güzel. Bu gece bunun işini bitiriyoruz.
Tamam be. Ben kendime başka ev bulurum. Sizin eve kalmadım. Gidiyorum şimdi. Nasıl olsa başka beğendiğim yerlerde var benim. Gider oraları alırım satın ben de.
Bu aralar içimde bir boşluk var, kimse bilmez. Gülümsedim hep dışarıdan, inan içimi bir görsen. Ama ruhum biraz da yorgun, anlatamam tuhaf bir duygu. Kime sorduysam bulamadı bir cevap. Sessizim, nefessizim, bu ara kederliyim, kederliyim. Söz verip gidenlerin acısını çeken bilir, çeken bilir. Kaybettim yılları, zamanı alsam geri. Bıraktığım yerde ama iyi değilim.